YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Vallahi diyorum ortalık fena karışık. Yoksa ben hiç üzer miyim seni? Çok özledim.
Bu akşam bahane istemiyorum Şahin. Bak karnım burnumda zaten. Hiç mi korkmuyorsun bu kadın bir başına diye?
Ya korkuyorum. Tamam bak ben bu akşam geliyorum. Her şeyi hazırlıyorum. Hiç sofraya falan dokunma. Tamam mı? Hadi öpüyorum senin bal yanaklarından. Ne bakıyorsun kız?
Kocamın boyuna posuna bakıyorum, bakmayayım mı?
Bak tabii bak. Bulmuşsun benim gibi yakışıklıyı. Bakacaksın tabii.
Çok güzel menemen yaptırıyorum sana, hadi gel.
Yok ben bir duşa gireyim. Sen git ye.
Açlıktan ölmedik ya. Ben de geleyim de biraz su döküneyim madem.
Kız dur sabah sabah. Tövbe. Sen in aşağıya hem meydan boş kalmasın. Ben de bir duş alayım. Tamam. Hadi.
Çantasında böyle terli terli tıkmış her şeyi içine. Kızlara da vermiyor yıkasınlar diye. E hiç açılmamış bu. E bunlar mis gibi deterjan kokuyor. Allah Allah. Hani maça gitmişti? Sen bir çık da ben sana soracağım Şahin Efendi. Halı sahaya gidiyorum diye sabahlara kadar nerede sürttün acaba?
İclal. İyi misin aşkım?
İyiyim iyiyim. Çantanı vermeyi unutmuşsun da onu toparlıyordum. Sen de öyle bir seslenince birden.
Korktun mu benim karım?
Çıkıyor musun?
Ha, bağa gideceğim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.